Olalım ve bir diğer konuğumuza devam edelim. Makine İmalat Sanayi Dernekleri Federasyonu Başkanı Adnan Dalgakıran'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii sizi bulmuşken aslında yaklaşık bir hafta önce gelen P M I verilerini konuşarak başlayalım. Baktığımız zaman oldukça kötü geliyor. Son aslında beş aydır bir düşüş var. Ve Temmuz ayında en son baktığımızda kırk yedi nokta iki gelmiş ve dört aydır aslında böylelikle elli eşik değerinin de altında seyrediyor. Dolayısıyla biraz nedenlerini konuşarak başlayalım. Size sözü vereyim ben.
Tabii. Ee, hızlıca şöyle ifade edeyim. Yani bir ekonominin e, iyi olması için gerekli şartlar e, nelerdir diye sorduğunuzda ilk önce ilk akla gelen e, finansal şartların e, düzgün oluşu, e, stabil oluşu ve rekabetçi olması. Yani Türkiye'deki sanayicilerin e, finansal e, enstrümanları kullanımına baktığınız zaman rakipleriyle karşılaştırdığınız zaman kimdir? Çin'i, Alman'ı, e, Hindistan'ı, Amerika'sı her yerde yüzde iki üç faizlerle e, on yıl vadeli krediler kullanabilen bir e, ekonomiye karşı Türk sanayicisi yüzde elli altmışlık ve kısa vadeli faizlerle mücadele etmek durumunda. E, bir kere daha birinci enstrümanda e, çok büyük şekilde rekabetçiliğimizden, e, reka-, rekabetçiliğimizi e, yara almış oluyor.
Hı hı.
İkincisine baktığımız zaman, ikinci, üçüncü sıralamaya, ölçek ekonomisinde şirketlerimiz e, ölçek ekonomisinden uzakta. Dünyada baktığınız zaman artık ölçek ekonomisi en az teknoloji kadar e, önemli. Türkiye'deki ise işletmeler küçük küçük işletmelerden oluşuyor. En son biliyorsunuz Amerikan Ticaret Bakanı geldiğinde yüz milyar dolar hacme çıkalım ama nasıl yapacağız bunu? İşletmelerimiz çok küçük demişti. Baktığımız zaman verimlilik problemimiz var. Ciddi şekilde verimlilik problemimiz var. Nitelikli girişimci ve nitelikli eleman problemimiz var. Ee, sürekli e, değişen kurallar manzumesi içerisinde e, yaşıyor sanayicimiz. E, strateji e, eksikliğimiz var. Organizasyon becerisi eksikliğimiz var. İşbirliği eksikliğimiz var. Teknolojik eksikliklerimiz var. Politik risklerimiz var. Ee, ve komşu ülkelerde, yani yakın ticaretin en önemli unsuru olan komşu ticaret ülkelerde de büyük problem var. Gerçekten aslında Türk sanayisi e, şu anda çok büyük sorunlarla e, iç içe. beş aydır P M I verileri düşüyor e, dediniz. Hatırlarsanız beş ay evvel P M I verilerinde bir ellinin üstünde bir rakam e, ortaya çıkmıştı.
Hı hı.
Bu bir düzelme mi diye konuşmuştuk. Ben de o zaman söylemiştim. Bu işlere böyle bir aylık, iki aylık, üç aylık şeylerle bakmak e, çok yanlış. Bu bizim ana sorunlarımızı e, gözden kaçırmamıza sebebiyet verir diye ve şu anda Türk sanayisinin de e, oluşan ortam içerisinde yukarıya doğru gitmesinin e, mümkün olmadığını söylemiştim ve e, akabinde zaten o elinin üstündeki verilerden sonra hızla tekrar e, aşağıya inmeye başladı. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'nin kişi başı milli geliri ne kadardı? on bin dolar. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin kişi başı milli geliri on üç bin dolar. Şimdi bazı ekonomist arkadaşlar bakıyorum diyorlar ki e, işte T L normal değerinde. Hatta bunu iş dünyası örgütlerinden bazılarının başkanları bile bu şekilde dile getiriyor. Bu büyük bir yanlış. O bir yılda ne oldu da e, Türkiye'nin gayri safi milli hasılası, kişi başı milli geliri bir yıl içerisinde döviz bazında yüzde otuz arttı? Biri bunu açıklayabilir mi? Tek bir şey oldu, T L'nin değerlemesi. E, tarihsel olarak da bugünkü mesele değil bu. yüz yıllık tarihsel olarak geriye gittiğiniz zaman Türkiye'de e, T L'nin değerli olduğu zaman dilimlerinde kişi başı milli gelirde artış görülür ama hemen akabinde de üretimde, verimlilikte ve her alanda hak ettiğimiz bir nokta olmadığı için, üreterek bu hale getirmediğimiz için, katma değer üreterek bu hale getirmediğimiz için akabinde hemen bu normal sınırlarına geri döner. Türkiye'nin şu andaki on üç bin dolar kişi başı milli gelir seviyesi, Türk sanayisinin üretim e, kapasitesi, e, Türkiye'nin tüm alanlardaki verimlilik ve üretim e, kabiliyetleri açısından yüksek bir değer. Maalesef acı bir şey söylüyorum yani. E, ve biz buna yönelik uzun vadeli bir stratejiyi hiçbir zaman ortaya koyamadığımız için bir dön, kısır bir döngünün içerisindeyiz.
Hı hı.
Tekrar şimdi bir süre sonra döviz mutlaka artmak zorunda. Tekrar e, milli gelirde geriye düşmek zorundayız. Ve tekrar işte yüzde yetmişi fason ihracat yapan yapımızla, orta yüzde yetmişi orta düşük ve düşük teknoloji olan yapımızla ve toplam e, ekonomi içerisinde sanayinin aldığı düşük payla e, e, tekrar başlayacağız. Ama gerçekçi bir, doğru bir strateji ortaya koyamadığım sürece yüz yıldır olduğu gibi e, yine iki ileri bir geri e, devam edeceğiz.
Hı hı.
Ama buradaki şöyle şu tehlikeye e, dikkat çekmek istiyorum. Dün yine e, biraz baktım rakamlara. Türkiye yaklaşık olarak on yıldır gayri safi milli hasılasında bir artış e, olmamış. Hatta geriye bir e, gidiş olmuş. E, şimdi bu son altmış yılda hep söylüyorum bunu. Orta gelirden yüksek gelire çıkmak çok zor bir iş. Bunu başaran iki ülke var, Kore ve Tayvan. Ama bizim bulunduğumuz orta gelir e, kısmına baktığımız zaman son e, otuz kırk yılda en az on beş ülke daha e, e, düşük gelirden buraya katıldı. Şimdi bütün bunların üstüne biz kendimiz gibi, hatta kendimizden artık daha verimli olan başka ülkelerle de rekabet etmek zorundayız. Bütün bu yapı içerisinde de geçmişten farklı olarak artık Uzak Doğu'nun rekabetçiliğiyle rekabet edebilecek e, bir sanayi yapısı da oluşturamadık.
Hı hı.
Şimdi kafamızı kuma e, gömmekten çıkarmalıyız. Gerçeklerle yüzleşmek kötü bir şey değildir, iyi bir şeydir. Eğer gerçeği e, doğru durum tespitini yapabilirsek bu bizim bunun içinden çıkmamız için de bir strateji geliştirebilmemizi sağlayacaktır. Ama hayır, bütün bu olan bitenleri görmezden gelirsek e, maalesef işimiz çok çok zor olacaktır. Türkiye'nin hedefi olan on beş bin dolar, yirmi bin dolar kişi başı milli gelir seviyesi nasıl bir sanayi yapısı e, gerektirir e, konuşamıyoruz. E, bu sadece sanayiyle ilgili değil.
Hı hı.
Ayrıca sermaye birikiminin nasıl oluşturulduğuyla da ilgili konuşmamız lazım. Türkiye sanayileşmeden hizmet sektörünü geliştirdi ve şimdi her iki alanda da e, sıkıntı yaşıyor. Yani önce üretmemiz, önce değer üretmemiz, bu değeri üretmek için gerekli zemini hazırlamamız. Nedir o zemin? Ee, insan kaynağından tutun da işte kuralların e, tam olarak uygulanması, oturtması. Yani yüzde otuz beş kırk kayıt dışının olduğu bir ülkede e, bunları yapabilmeniz de mümkün değil. Şimdi gelinen noktada vergileri artırdığımız zaman sıkıntılarımızı hızla çözecek e, çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama bu sihirli değnekle yapılacak bir şey değil. Şimdi vergileri artırdığınız zaman ve bu yüksek enflasyonist ortamda faizler bu kadar yüksek olduğu zaman kayıt dışı büyür. Bir yıl içerisinde döviz yüzde yirmi iki artmış, enflasyon yüzde yetmiş. Şimdi baktığınız zaman bunu, bu bizim şirketlerimiz bunu taşıyabilecek güçte değil. Bir yıl içerisinde şirketlerin personel e, giderlerine baktığınız zaman döviz bazında iki katı artmış.
Hı hı.
İşte geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılının I S O beş yüz e, ve bin e, rakamlarına bir bakın. Şimdi bu yıl daha da e, kötüleşecek. Yani e, dolayısıyla da Türkiye'nin e, daha kapsamlı bir e, politikaya ihtiyacı var. Sadece faizlerle, sadece para politikalarıyla içinde bulunduğumuz durumdan çıkmamız mümkün değil. Bugün geldiğimiz nokta sadece kendi iç sorunlarımızla ilgili değil, işte o verimlilik, ölçek, şu bu da. Dünyada da bambaşka bir yerde.
Doğru.
Hem bir takım sorunlar yaşıyor dünya, hem de bir yandan Uzak Doğu gibi dev bir rekabet e, gücü hızla bulunduğumuz bölgeye doğru e, akıyor. Bunları ben baktığım zaman bunları hiçbir yerde oturup konuşmuyoruz. Bu, yani biz kayıkçı kavgası yapmaya devam ediyoruz. Bu kayıkçı kavgası yapmaya devam ettiğimiz zaman, gerçek ve akılcı bir şekilde bir şeyleri tartışmadığımız zaman e, maalesef bunların bedelini de e, hep beraber e, ödemek durumunda kalacağız. Yani bunun bedel ödemeyecek. Burada tabii bir fırsatlar oluşan kitle de oluşuyor tabii. Yani mesela şu anda ciddi paranız varsa bankaya faize verdiğiniz zaman bir yılda yüzde elli faiz alıyorsunuz. Hem içeride hem dışarıda. Ama döviz aynı şekilde e, döviz e, çok daha e, düşük şekilde artıyor. Zaten düşük kâr marjlı, yani yüzde yetmiş fason ihracat yapıyorsanız, fason ihracat demek düşük kâr marjı demektir zaten. E, bunu yapıyorsanız rekabet gücünüz zaten e, sınırdaysa e, hem e, maliyetlerinizin artışı hem de dövizin e, geride kalışı, şu anda hangi sanayiciyle konuşursanız konuşun e, çok ciddi problemdir. İhracat yapıyor muyuz? E, şu anda bu şunlar bizi yanıltmasın. E, hala biz bak ihracat yapıyoruz. Yapıyoruz çünkü biz ihracatı yapmak zorundayız. Çünkü biz e, pazarı bir kaybedersek o pazarı tekrar elde etmemiz mümkün değil bizim. Dolayısıyla onu kaçırmamak için gerekirse zarara da olsa şirketlerin bilançolarından bunları görebilirsiniz. İhracatını sürdürmeye çalışıyor e, şey. Peki bir yandan da bu dövizin burada düşük kalması ne demek? E, artık ithal ürünlerin daha da rekabetçi hale gelmesi gerek e, haline geliyor. E peki bu sorunun cevabını birilerinin vermesi lazım. Peki bu ortamda yatırım yapılır mı? Üretim yatırımı yapılır mı? E tabii ki yapılamaz yani. İşte bütün bunların, yani bu, bu bütün bu politikaların bütünlüklü olarak konuşulduğu bir e, tartışma ortamını kurmak ve e, körün fili tarifi gibi sadece bacağını tutarak fil tarif etmekten vazgeçmemiz lazım. File bütünüyle tarif edecek akıl lazım bize.
Peki e, Makine İmalat Sanayi Dernekleri Federasyonu Başkanı Adnan Dalgakıran, çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız, aktardığınız e, bilgiler, detaylar için ve devam.